Merhabalar, bugün sizlere farklı bir konudan bahsetmek istiyorum. Ee, multimetrelere ne kadar güvenmemiz lazım? Multimetrelerle ölçüm yaparken nelere dikkat etmemiz lazım? Özellikle voltaj ölçümü çok büyük problem oluyor. Burada yani üç tane multimetremiz var. Bir tanesi düz analog multimetre. Şurada bir adet D T sekiz yüz otuz, bir adet de D T doksan iki sıfır beş model multimetremiz var. Analog multimetreyi sadece ve sadece şunu söylemek için getirdim. Bunlar teoride en hızlı multimetredir. Ancak bu multimetrelerin hata payı aşırı yüksektir ve üzerindeki yazan skalayı aşan bir değer gelirse bunlar çok kolay arızalanır. Çünkü dümdüz dirençler ve bir adet skaladan ibarettir bu multimetreler. Zaten bununla bir ölçüm yapmayacağım. Ancak bunlar çok hızlıdır. Şöyle. Diğer multimetremiz pek çok YouTube videosunda adı geçen, bazılarının dandik olarak adlandırdığı D T sekiz yüz otuz tabanlı M sekiz yüz otuz iki. Ya bu da bildiğimiz D T sekiz yüz otuz multimetresi. Fluke'nin bin dokuz yüz yetmişlerde ürettiği çip üzerine bina edilmiş bir multimetre. Dünyanın en eski dijital multimetrelerinden bir tanesi. Ancak bu multimetre aşırı ötesi yavaştır ve bu multimetrede açık konumda, konumda unuttuğunuzda kendine uyku alma özelliği yoktur. Pili de çok hızlı bitirir bunlar. Böyle bir problem var. Analog multimetrelerin bu multimetrelerden en büyük farkı o multimetrelerin aynı zamanda hızlı olmanın yanında batarya istememesidir. Yani direnç ölçmeyecekseniz bir analog multimetreyi çok rahat bir şekilde pilsiz kullanabilirsiniz. Oysa ki bu cihazlar pile muhtaçtır ve pil eğer zayıflarsa ki sekiz yüz otuz kodlu multimetreler pil çok az bile zayıflasa çalışmayı keser. Doğrulukları çok düşer. Ve aynı zamanda e, aşırı ötesi yavaştır. Çünkü bin dokuz yüz yetmiş dokuz temelli, yani seksenlerin öncesinde bir üretilmiş bir işlemci üzerine bina edilmiş bir multimetredir ve inanılmaz derecede düşüktür. Hassasiyeti falan gene iyidir bu arada. Hassasiyeti iyidir. Ama yani bir doksan iki sıfır beş değildir. Bunu unutmayın. Bunlarla özellikle bunun ölçüm yaparken bunu mutlaka mutlaka göz önünde bulundurun. Özellikle otosistemler ya da oto tertibatlarıyla uğraşan arkadaşlar ya da güneş enerjisiyle uğraşan arkadaşlar Bu multimetreyi sakın ama sakın güvenmesinler. Çünkü bu multimetreler D C bin volt kademesiyle güneş panellerini ölçmeye uygun olsalar da başka akü üzerindeki anlık U P S'nin ya da işte invertörün yüklenmelerinde anlık voltaj düşümünü size gösteremez. Aynı zamanda yine oto ses sistemlerinin yarattığı gürültü, gürültülerde oluşan güç düşümlerini, yani voltaj çökmelerini yine bu multimetreyle göremezsiniz. Siz orada on bir volt görürsünüz. Oysa ki cihaz on nokta iki volta kadar düşmüştür belki. on nokta beş volta kadar düşmüştür. Akünün düşen voltajı yüzünden de ses sistemi arıza geçer. Siz olayı aküden değil sanırsınız. Bunlarla özellikle oto ses sistemlerinde ölçüm yapmayın diyorum. Gelelim asıl konumuza. D T doksan iki sıfır beş on beş yirmi yıl kadar önce üretilmiş, yine Fluke'nin bu sekiz yüz otuzunu geliştirilmiş bir versiyonudur. Oldukça hızlı bir multimetredir. Ancak çok dayanıksız bir multimetredir. Eğer yanlış kullanırsanız üzerindeki sigorta atmadan önce ampermetre kadresi hasar alabiliyor. Ve gördüğünüz gibi skalası çok da stabil değil. Haberiniz olsun. Yani bir türlü ayarlanmıyor. Çünkü bunlarda ayarlı direnç var. Trimpot ve trimpotları da özellikle yani zaten Çin malı olduğu için çok kolay hasar alabiliyor. Ancak doğru şekilde kullandığınızda, ben şu anda zaten çok hassas ölçüm yapmadığım için yine güzel sonuçlar alıyorum ama yani doğru şekilde ayarlanmış, doğru şekilde fix edilmiş bir D T doksan iki sıfır beş, inanın bana benim yaptığım pek çok işte Fluke'nin True R M S cihazlarında daha doğru sonuçlar verdi. Çünkü o cihazlar, özellikle True R M S'ler şu sekiz yüz otuz ikiden bile daha yavaşlar. Bakın burada doğru sonuç veriyor demeye gerek yok. Zaten o voltaj ve o ani değişimlerde kimse küsurata bakmıyor. Ben eski işimde yedi yüz volt civarı ölçümler alıyordum. Ama bu bir saniye civarında oluşan bir gerilimdi. Ve bunu True R M S cihazlar okuyamıyor. Orada ben iki yüz volt görüyordum. Oysa ki bu, bu cihazı alınca yedi yüz, beş yüz yetmiş voltu aşan bir gerilim gördüm. Yani başka bir şey dememe gerek var mı? Çünkü bu cihazlar ya da bu arada sekiz yüz otuz ikide True R M S'dir A C V'de. Yani şeyde True R M S da yanlış söyledim. D C V'de True R M S yoktur. True voltaj vardır ama A C V'de oldukça stabil sonuçlar verir. Sabittir zaten, bunun içinde ayarlı direnç falan yok. Dümdüz bir cihaz bu. Ancak aşırı yavaş bir cihazdır bu da.
Ee, doksan iki sıfır beşte bakın şu anda ben iki nokta otuz yedi volt ölçüyorum. Yani normalde güvenli bir sıkıntı olmaması lazım. Şimdi bakalım burada ne var. Yine demin yaptığım gibi görüyor musunuz? Hem de iki kutupta da kontrol kalemimiz ışık yakıyor. Yani diyor ki bu akü üzerinde kaç volt diyor. Bu cihazın değerlerinde bu tornavidanın üzerinde yazan değer neydi? yüz volt. Minimum yüz volt üzeri bir gerilim var diyor. Ama burada iki nokta otuz yedi volt ölçüyoruz. Neden? Çünkü multimetreler, bakın şu analoğu bile getirsem, bu biraz daha yüksek ölçer, belki ölçer yahut da anlık bunun ibresi skalası oynar, bilemiyorum. Yani istediğiniz ayarı, istediğiniz cihazı getirin, multimetreler anlık voltaj değişimlerini göremez. Bunlar belli değerlere göre çalışır ve bu cihazların zaten üzerindeki ölçüm tekniği sonsuz direnç üzerinden olur. Buradaki bu akü üzerindeki oluşan gerilim şuradaki adaptör kaynaklı. Adaptörün içinde bir adet kapasitif şarj aleti var. O da nedir? Bir tane kapasitör bir mikrofarad civarında, bir adet köprü diyot. Bundan başka bir şey yok. Bunun üzerinden bu akü üzerine üç yüz otuz volt darbe basılıyor şu anda. Tabi akü arızalanmış. yedi saate yakın bir süredir iki nokta otuz yedi volttan yukarı çıkmıyor. Yani bu aküyü kullanacak halde değil. Bir akü, akünün bir kutbu kısa devre. Bu ayrı konu. Aküyü kurtaramadık ama bakın bu kontrol kaleminin ışığı yakması demek sizin çarpılabilme imkanınız var demektir. Bunu söylüyorum size. Kapasitörlü şarj aletleri kuru aküleri kurtarmanın en kolay yoludur. Desulfatör denilir zaten bu tip cevherler aslında. Darbeli şarj verir. En basit desulfatörü bir kapasitör, bir tane köprü diyot halleder. Tabi akünün amperajına göre o değerler yükseltilmesi gerekir. O ayrı. Burada biz yani dört çarpı sekiz otuz iki wattlık bir aküyü şarj ettiğimiz için çok büyük bir kapasitöre ihtiyaç duymuyoruz. Zaten fazla kapasitör aküyü bozar, şişirir balon gibi. Bunu istemiyorum ben. Ancak burada şöyle problem var. Bizim bu elimizdeki aküyü kullandığımız ışıldaklar bu cihazlarla çalışıyor. Yahut da bu tavanlarda kullandığımız süs, dekoratif amaçlı sistemler bu cihazlarla çalışıyor. Bakın hobi işiyle uğraşan arkadaşlar yahut da, e, çekirdekten yetişme arkadaşlar.
Bunların tamiriyle, bakımıyla uğraşıyorsanız, bunların montajıyla uğraşıyorsanız şu cihazlara güvenmeden doğru şekilde uzak durmaya, kendinizi koruyarak çalışmayı öğrenerek bu işi yapın. Bakın üç yüz otuz volt sizi doğru noktadan vurursa öldürebilir. Doğru noktadan vurursa size kalıcı sakatlık bırakabilir. Bunlardan konusunda sizi uyarmak istedim. Herkese beni dinlediği için teşekkür ederim. Varsa bir beğeni, bir de abonelik falan. Şu kanalı bir adam edelim. Yani isteyene teklif var, ısrar yok. Herkese iyi günler.